Ben Mühreli Kara. Elektronik öğretmeniyim. Kırşehir İli Boztepe İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü Ölçme ve Değerlendirme Biriminde görev yapmaktayım. Hazırlamış olduğumuz projemizin adı EPESA platformu. Bildiğiniz gibi eğitim sistemimizin 4 ana parametresi vardır. Bunlar girdi, işlem, çıktı ve dönüttür. Projemizde bu parametrelerden dönüt üzerinde çalışacağız. Milli Eğitim Bakanlığı Ölçme, Değerlendirme ve Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğü her ay ünitelere ait kazanımlarla alakalı soruları yayınlamaktadır. Öncelikle bakanlığımızın Talim Terbiye Kurulu'ndan geçen bu soruları ilçemizde görev yapan öğretmenlerimize ulaştıracağız. Öğretmenlerimiz bu soruların hangi kazanıma ait olduğunu işaretleyerek tekrar ölçme değerlendirme birimine gönderecekler. Bizler de bu soruları ünite ünite kazanımlara ayırıp hazırlanacak olan algoritmaya entegre edeceğiz. Yazılım ekibi tarafından hazırlanan programa mobil uygulama platformlarından ücretsiz olarak erişim sağlanabilecektir. Şimdi platformumuzu yakından inceleyelim. Mobil uygulama üzerinde öğrencimiz giriş yaptığında hangi derse ait soruyu çözmek istiyorsa sınıf seviyesini seçecek, daha sonra dersi, ardından o derse ait konuyu. Diyelim ki işte matematik dersinde doğal sayılarla, işlemlerle ya da kesirlerle ilgili bir konuyu seçti. Burada soruyla karşılaşacak ve testin sonunda gönder butonuna basacak. Projemizin destek görmesi durumunda e-okula entegre edilmesi planlanmaktadır. Öğrencilerimiz bu şekilde yapmış olduğu çalışmalar öğretmenleri ve velileri tarafından izlenebilecektir. Projemizin ana hedefi kendi kendine öğrenmeyi kolaylaştırmayı sağlamaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.